Vekilim, yani benzer bir problem de, yani yarım asırlık problemlerden biri de İnciraltı falan demişken Balçova arsa mağdurlarının konusu.
Ah.
Yani siz uzun zamandır o konunun da takipçisiniz ama orada anlamadığım bir nokta.
Evet.
Siz de bir toplantı yaptınız ve bir çözüm öneriyorsunuz. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı da bir toplantı yaptı, çözüm öneriyor.
Evet.
Burada ortak buluşulamayan konu nedir ya da çözümde tıkanılan konu nedir?
Şimdi isterseniz Sercan Bey şöyle düzeltelim. Şimdi biz bir toplantı yaptık seçimden birkaç gün önce. Daha sonra Büyükşehir Belediyesi bu konu ilgisini çekti tekrardan. Tekrar bu işin içerisine girmiş oldu. Bakın Balçova arsa mağdurları. Ben çünkü İzmirli hemşehrilerimize bu noktada Balçova arsa mağduru pek çok hemşehrimiz var. Hepsi de bana ifade ediyorlardı ya bu konuya da gir, İnciraltı ile uğraşıyorsun. Hayır dedim, şu biz İnciraltı işini bitirelim. Ondan sonra da sizin işinize bakalım. Çünkü yani başladığımız bir iş bitsin, yeni bir işe başlayalım. Çünkü gerçekten bakın şu İnciraltı planlaması belki 2 yıl, yani Tayfun biliyor bizim dernek başkanı kardeşimiz, yani onunla beraber yani belki onlarca yani toplantı, yüzlerce saat bu noktada bir emek gayret, yani kolay kolay olmuş. Yani aşağı yukarı 80'e yakın kamu kurumunun bu noktada görüşleri alındı. Şehir plancısı arkadaşlarımız çalıştı. Sağ olsun bakanlarımız ve genel müdürümüz başta olmak üzere tüm Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın tüm birimlerinin bu planda da çok ciddi emeği var. Örnek de şey oldu. Yakında bununla ilgili bir animasyonumuz da bu noktada bir kent tasarımımız da olacak. Yani planı zaten görecekler. Ben inanıyorum ki bunlar çatlayacak bu sefer bakın. Tunç Soyer çatlayacak. Çünkü şehircilik neymiş bakın o animasyonlarda o dediklerinin nasıl doğru olmadığını kent tasarımıyla buradaki yapacağımız tasarımla birlikte onu da görmüş olacağız. Onu da yakında süreç içerisinde hemşehrilerimizle paylaşmış olacağız. Dedik ki Balçova arsa mağdurları. Ben bir toplantı için orada bir dernekte beraber bir arkadaşlarla söyledik. Çağrılar yapıldı. İnanın seçime de herhalde seçim pazardı. Ben toplantıyı cumartesi yaptım ilk tur. Yani katılım da öyle çok böyle amşamlı bir katılım olmadı. Yani hatta bir tane <laughs> hemşerimiz dedi ki oradan, ya dedim bugün niye buradayız? Dedi seçim var dedi, ondan dedi çağırdın bizi. Ya dedim onun için değil. Yani zaten şimdi buradaki durum açık. 25 yıldır size bunu çözeceğiz, çözeceğiz, çözeceğiz diyen bir irade var. Cumhuriyet Halk Partisi. 25 yıldır sizi her seçim kandırmış. Ya onları kandırmasına devam edeceksiniz ya da ben bu işe meseleye yeni giriyorum. Sizi dinlemeye geldim buraya. Bana bu meseleyi anlatın, biz de anlayalım. Ve bu meselenin çözümü için referansımız da burada, yaptığımız işler de burada. Onlara referans sorarsanız sıfır. Zaten 25 yıldır Balçova arsa mağdurları sorunu çözülmemiş ve ortada kalmış. Dolayısıyla şey yapacak bir iş yok dedik ve biz Balçova arsa mağdurları orada dernekte ilk toplantımızı gerçekleştirdik. Sonra da hemen Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü, çünkü meselenin çözüm noktasında bakanlığı devreye sokmak adına toplantıyı gerçekleştirdik. Bir baktık seçimin ikinci tura yakın bir yerde Tunç Bey'in işte 4,5 yıl önce verdiği söz aklına geldi. Çünkü biliyorsunuz yerel seçimlerden önce o da gitti bu meseleyi çözeceğim diye. Ben dedi çözdüm bu işi.
Allah Allah dedik, biz bu kadar yıldır çözülmemiş, nasıl çözülecek? Yaptım planı dedi önce. Bakın hatırlayın o günkü manşetlere, seçimin ikinci turunu. Biz bu işi çözdük, konu bitti, planlama bitti, hayırlı olsun. Allah Allah dedik, biz mutlu oluruz İzmirli hemşehrilerimizin bir probleminin çözülmesi. Ama bunu bakın çözebilme bu noktada şeyin imkanı yok. Çünkü burada tek bir problem yok. Birden fazla problem var. Yeterli de alan yok. Yani belediye çünkü ne yapmış? Bugün işte Olimpiyat Köyü'nün olduğu yer aslında Balçova Arsa Mağduru işte dediğimiz arkadaşlarının parasını ödedikleri bir yer. Ama Büyükşehir Belediyesi adeta o yere çökmüş. Ondan sonra da konutları yapmış, sonra da satmış biliyorsunuz Olimpiyat Köyü sürecinden sonra. Şimdi arkadaş nasıl çözeceksin? Yer yok elinde. İşte yine bu halk konut falan falan ki patladı zaten gitti biliyorsunuz halk konutta Örnekköy'de. Ne olduğunu da hep beraber görmüş olduk. Ve süreç işte dedi tamam bitti. Sonra baktık seçimden sonra bir toplantıda tamam Ağustos Eylül ayına ben bu işi bitireceğim. Ben yine söylüyorum bakın. Bu işi çözemez. 25 yıldır çözmemişler. Zaten sorunun sebepleri kendileri. Yani ilçe belediyesi ile Cumhuriyet Halk Partili, Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediyesi'nin anlaşmazlığından zaten konu bugüne kadar bu duruma geldi. Yine uzlaşamazlar. Uzlaşsalar da artık yer kalmadı. Çünkü bunun çözümü için bir defa bir kanun çıkarmak lazım. Şimdi kimi oradaki mağdur arkadaşlar parayı ödemişler. Bakın kimin elinde makbuz var, kimin elinde makbuz da yok. Yani düşün. Şimdi siz bir kanun çıkarmadan bu arkadaşları nasıl tapu sahibi, hak sahibi yapacaksınız? Ama Tunç Bey yapacakmış. Her zamanki gibi cekli caklı hallediyorum, bitiriyorum. Bu noktadaki ifadelerini kullandı. Ve ben de iki başlı bir noktaya bu işin gitmemesi adına hem de hemşehrilerimizin hakkını, hukukunu korumak adıma ne zaman bitireceğim demiş. Ağustos, en geç Eylül. Dedi ki o da olmasın. 1 Ekim. 1 Ekim'e kadar sana zaman. 1 Ekim'e kadar verdiğin sözü tut, bu meseleyi çöz. 1 Ekim'de sen bu konuyu çözemezsen oradaki tüm hak sahibi hemşehrilerimizin, bu noktadaki mağdur hemşehrilerimizin tamamının sorununu çözmezsen 1 Ekim'de biz bakanlığı devreye sokarız. Bu bölgeyi rezerv alanı ilan ederiz. Oradaki orman ve hazine yerlerini de kanunu da çıkartıp, çünkü kanun yapmadan buralardaki hemşehrilerimize oradan yer veremeyiz. Çünkü bunlar kimden almış yeri? Belediyeden almış. Orman, milli emlak bunlar başka bakanlığa bağlı yerdir. Bu vatandaşların muhatabı belediye ama biz bir kanunla ancak bunu yapabiliriz. Kanunu çıkartırız. Bir kronik sorundan da İzmirli hemşehrilerimizi kurtarırız. 1 Ekim'e kadar ondan bir zamanı verdik, çift başlılık olmaması adına.